Batılılaşma hareketlerindeki bir diğer etki sosyal hayat. 18. yüzyılın sosyal hayatta kaydedilmeye değer en önemli değişiklikleri 3. Ahmet ile Damat İbrahim Paşa'nın mimarı olduğu Lale Devri'nde görülür. Her ne kadar Patrona Halil gibi kanlı bir isyanla sonlanan Lale Devri için sahte zenginlik gösterileriyle dolu bir dönem tanımı sıklıkla kullanılsa da dönemin sadece bu yaklaşımla değerlendirilmesi doğru değildir. Bu dönemde ince bir zevk ve sanat anlayışının edebiyat ve musiki üzerinde etkileri görülür. Osmanlı'nın Paris elçisi 28 Çelebi Mehmet Efendi'nin Paris'ten getirdiği bazı parkların, bahçelerin planları İstanbul'u şekillendirir. Avrupa ile siyasal, ekonomik ve kültürel ilişkiler kurulmaya ve bu ilişkiler iyi kullanılmaya çalışılır. Önce Humbaracı Ahmet Paşa'nın ve 28 Çelebi Mehmet Efendi'nin etkileri, sonra da Fransız ihtilali dolayısıyla Osmanlı'nın en yakın ilişki kurduğu Avrupa ülkesi Fransa olur. Bunun sonucunda ülkede mimariden giyim kuşama kadar yaygın bir Fransız etkisi görülür. Avrupalı hayat biçimi sadece saray ve yüksek tabakada değil, giderek halk arasında da benimsenir. Avrupa'dan bir takım ticaret eşyası gelmeye başlar. Osmanlı'nın el tezgahlarında üretilen ticari mallar daha çeşitli ve dayanıklı fabrika mamulleri karşısında uzun zaman direnemez ve giderek yok olmaya başlar. Ordu başta olmak üzere bütün devlet kurumlarında ciddi yenilenmelere gidilmesinin yarattığı harcama, devlet hazinesinin boşalması, vergi sisteminin düzenlenememesi ve iç borçlanmaya gidilmesi gibi olumsuz durumlar yaşanır. Sadabat sadece eğlenceleriyle değil, sanata gösterilen ilgi ve itibarla da ayrıcalıklı bir semt olarak önem taşır. Avrupalı elçilerin, gezginlerin, ressamların yazışmalarına ve eserlerine konu olan Sadabat, mesela Nedim'de çok önemli bir yerdir. Avrupa'da ciddi bir merak oluşturur. Batılı ressamlar ve sanatçılar Avrupa'da bir Osmanlı merakının oluşumuna ve yayılmasına katkıda bulunurlar. Bu altı özelliği burada sonlandırdık. <clears throat> 6 video halinde Osmanlı İmparatorluğu ve Fransız İhtilali ile devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.